Malum içinde bulunduğumuz ay bu ülkeler arası veri paylaşımının yapılacağı aydır. Yapılması gereken işlem, eğer ki sizin ya da eşinizin Türkiye'den elde etmiş olduğunuz geçmiş yıllara ait gelir vergisi, faiz geliri, kira geliri, emekli aylığı ve bunun benzeri diğer gelir unsurlarından bir veya birkaçı varsa şayet, bununla ilgili mutlaka ve mutlaka varlık koruma işleminizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten mobil bankacılık kullanan birçok Avrupa'da yaşayan vatandaşımıza kısa SMS'ler veya bilgi olarak mail gelmektedir. Yaşadığınız ülkeye ait bilgilerinizi sisteme kaydetmeniz gerekmektedir diye. Bu işlemi yapmadığımız takdirde maalesef banka hesaplarımızı kullanamıyoruz mobil bankacılık olarak. Sevgili izleyicilerimiz, geçmiş yıllardan yine bu işlemlerle ilgili elde etmiş olduğum tecrübelere istinaden yaşadığınız ülkenin vergi dairesi, eğer ki Türkiye'den sizinle ilgili bir bilgi veya buna ait bir belge edindiyse zaten size yazı olarak gönderiyor ve diyor ki 4 hafta içerisinde bu konulara bana açıklık getirin diye. Yapılması gereken işlem bu 4 hafta içerisinde mutlaka onlara makul bir cevap vermemiz gerekmektedir. Bu süreyi atlamamanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki süre yetiştiremezseniz yine ilgili memura Finanzamt'taki ya telefonla ya da yazılı olarak beyanda bulunun. Müsait olduğunda bu evrakları size getireceğim diye. Evrak getiremeyecek durumda olursanız o zaman yapmanız gereken işlem Finanzamt'a yazarsınız. Sevgili bay veya bayan, elinizde olan bilgi ve belgelere göre vergi düzenlememi gerçekleştirin diye. O zaman Finanzamt zaten kendisinde olan kayıtlara istinaden bu düzenlemeyi yapıyor ve konuyu da dava konusu etmiyor. Çünkü biliyorsunuz vergi kaçakçılığı aynı zamanda dava konusuna da dönüşebilmektedir. Finanzamt'la olsun, vergi daireleriyle olsun veya diğer resmi kuruluşlarla olsun davalık bir durum söz konusu olduğu zaman bu da yıllarca sürmekte.